Yine bana videosu şey, ay gidesi çıktı.
Bu kimin?
Bunların hepsi bana geldi.
Bu kimin giysisi oldu?
O Barlasın açsana ya. Arkadaşlar birazcık karışık bir gün geçirdim. Geçirdik.
Ha, kot gibiymiş be.
Neyse sonunda tatlıya bağladık. Göster orada. Barlasın şortu da güzel gibi ama beğenecekler mi bilmiyorum. Şu penye mi değil mi bilmiyorum şu.
Güzelmiş.
Bu penye mi triko mu anlamadım.
Poşetler lazım mı sana?
Aslında güzel bir şeymiş.
Ha?
Benim de içine koyarız ya.
Bakayım.
Güzelmiş değil mi? Triko şey penye.
Oo güzel güzel ya güzel. Ütü tutar bu.
Penye değil mi?
Ütü tutar bu güzel işte.
Çok güzel. Varsa büyük gelir mi bu?
Hı. Yo.
Tam gelir değil mi?
Tabii canım.
Şöyle Barlas'a takım arkadaşlar. Bu takım da ne kadardı? 600 falan herhalde. Çiğit marka yazıyor. Sonra benim mayon geldi. Mayokinim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Özelliği var. Şu şekilde. Ama bu ince değil ha. Böyle fitilli gibi kumaş o kadar güzel ki. Giymedim bakmadım tabii ben. Şöyle bayağı sıkacak gibi duruyor. Ama olacak bana olur bayağı geniş. Bak şurası. Bir de şöyle şurası. Şöyle yan geliyor falan. Nasıl oluyor? Şuradan mı giyeceğim ben bunu? Şöyle giyeceğim. Şöyle. Herhalde öyle giyeceğim. Tam ben de bilmiyorum. Şurada şöyle bir şey var. Ne bu?
Arma.
Arması var şöyle minik bir şey. Güzel bir şeymiş ve kumaş çok güzel. Böyle fitilli gibi çok güzel. Çanta vardı zaten. Şu çanta. Şöyle bir elbise aldım.
O kumaştan sende yok muydu o renkte?
Yoktu. Şöyle. Böyle sıfır yaka. Bunun böyle hani klasik olan kumaşlardan hep olan kumaşlar var ya, öyleleri vardı. Ben bunu böyle farklı seçtim. Böyle biraz daha modern havasına kattım anlayacağınız. Böyle bir elbise aldım arkadaşlar. Bürümcük kumaşı çok güzel. Şöyle bir bluz istedim. Kumaşını penye mi değil mi ne olduğunu bilemeden istedim. Güzel görünüyordu. Şu marka ne? Lela'ymış markası arkadaşlar. Şu elbisenin Buratti.
Ya şimdi bu fişler atıyor.
Buratti markayı. At at. Şeyde var. Dijital var onun için.
Şöyle bir bluz arkadaşlar. Şöyle. Bürümcük. Şortum beyaz. Biraz iç gösteriyor. Bu uzun olsaydı daha iyi olacaktı ama artık öyle giyeceğim bir şekilde. Kısa mısa ama kumaş çok güzel, baksana. Şöyle bürümcük. Bu da 400 küsür TL. Elbise vallahi 350 mi tam bilmiyorum. Dün fiyatları tahmini söyledim, uymuş. Bu marka ne markası? 554 TL yazıyor arkadaşlar. Perakende fiyat ama ben ne kadar aldım bilmiyorum bu bluzu. 400 küsür evet. Fashion Free Ends yazıyor ama başka bir marka olabilir. Bu bluz gerçekten tam benim istediğim gibi. Bak güzel. Çok güzel. Çok beğendim. Sonra arkadaşlar biraz ben gerçekten ihtiyacım olan şeyleri aldım. İşte 2 senedir böyle beyaz giyiyorum ya denize giderken. Bu da beyaz beyaz diye aldım ama krem gibi. Neydi bunun adı? Pareo. Böyle etek gibi alacaktım. Şimdi benim mayom açık ya. Böyle rahat giyemem etek gibi olanı. Şöyle. Kırmızılar da var içinde. Bu biraz çile bezine benziyor arkadaşlar. Böyle bir pareo aldım. Ama bunun markası falan yazmıyor. Nereden? Hepsi buradanın. Hepsi burada limitli olan yerinden aldım.
O ne?
Şile beziymiş ve beline bağlıyorsun bunu. Bağcıklı. Bu da böyle pareo. Mire'ye aldım. Pareo gelmedi daha. Aslında ben limitim yetseydi kızlara da alacaktım şundan bir tane. Vallahi limitim yetmeyince dedim kendime bari alayım dedim arkadaşlar. Şöyle. Kızlara da ben bir ara Tahtakale'den pijama takımı almıştım. Kendime almamıştım o zaman. Şöyle bir pijama takımı askılı yazlık aldım. Bu da 250 falan, bir ara onlara da alırım. Bunu, onlar severler yani. Böyle bir ödemeyi yaparım. Limitim açılır o zaman. Onlara da alırım arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Hani evde böyle giymeye yani böyle kaliteli. Bunun markası da neymiş bilmiyorum. Giysa. Giysa'ymış. Hepsi burada. Limit kısmına tıklıyorsun. Filtre bölümünden filtre ediyorsun arkadaşlar. Oradan çıkıyor. Yaz. Bir de sabahlık alayım dedim. Bir tane beğendim. Pamuklu ipekli böyle güzel ama bir yer dedik hani onun kuşağı yok dedi. Nasıl giyeceğim dedi. Çok da güzel daha yazlık pamuklu. Şimdi yazın şimdi bunun üzerine falan böyle arkadaşlar açık çıkmamak için böyle üzerine takıvereceğim. Benim askılı şeylerim var ya, evde giyeceğim şeyler. Yatarken giyeceğim kıyafetler, sabah evde de giyiyorum. Onun üzerine takıvereceğim şöyle ceket gibi. Neydi bunun adı? Erkeklerin giydiği şeyin adı neydi? Röp şambur gibi yani sabahlık arkadaşlar.
Hı.
Şöyle aldım. Kısa mısa yine de üstümü kapatacak şöyle ceket gibi. Bu saten şey bu. Bir şey saten diye unuttum valla.
Chanel'di galiba bunun kumaşı. Şöyle kemeri de var. Böyle üzerime giyivereceğim sabahları. Yazın sıcak olur. İyice sıcak oluncaya kadar giyerim. İpekli herhalde terletmez. Ben onu aynı katlayayım ya dur. Şu şekilde katlayayım. Nasıl bu? Şöyle katlayayım. Katlıyoruz ya kıyafet katlarken. Şöyle. Şimdi Miray'a etek parıyor gelecek. Ondan sonra Miray'ın mayolarını hep iade ettik. Onlar gelecek. Ondan sonra bir tane pantolon, iki tane pantolon gelmişti ya arkadaşlar eşime. Onlar yanlış gelmiş. Ben rengini gri istedim. Orada krem ve siyah göndermişler. İki tane bir Rana gelip söyleyinceye kadar ben hala farkında değildim. Rana ile konuşurken rengine baktım. Rengini ben gri istemişim. S beden istemişim. Small. Arkadaşlar dedim ben bunu böyle istemişim Rana dedim. Anne yanlış göndermişler. Başkasına göndereceklerini size göndermişler dedi. Dedim ay bunu yanlış göndermişler. Başkasınınkini göndermişler. Bunu iade edelim. Ben de Enes'e göndermiştim onu. Dedim bunları baban olmayınca sevmiyor. Sonra tekrar istedik artık. Başkasının kıyafeti dedik. İstedik de onu iade edeceğiz arkadaşlar. O poşet değil mi onların hepsi? At gitsin. Buradan iade olacak hiçbir şey yok. Böyle işte. Barlasın şeyi var, takım var burada. Benim sonradan eklediklerim var bunun içinde. Bak sonradan eklediklerim şunlar. Şöyle. Şunlar önce çocuklarla beraber eklediklerim. Bunların hepsini önceden ekledim. Şöyle. Şunlar hep önce eklediklerimde. Şöyle. Benim bir tane şortum geldi. Şortumun üstüne işte bir tane şu. Kıyafetlerim hep arkadaşlar. Şortlarım falan hep şey parçaladı. Ondan sonra şu elbiseyi yedek istedim. Mayom işte 2 sene 3 senedir giyiyorum. Bir tane de mayokin alayım dedim. Şu Barlasın zaten bir takım. Ondan sonra bunu dedim hani yaz öbürünü giyiyorum kalınca dedim şunu üstüme yazın takarım. Ya bir şöyle bir hiç almadım yıllardan beri böyle ev kıyafeti, ev pijaması, pijama almadım. Bunu da böyle alayım dedim. Yıllardan beri 2-3 senedir giyiyorum pareo. Dedim bir tane değişik alayım dedim. Arkadaşlar bunu aldım. Güzel aslında değil mi? Bu sene de bunu giyeyim. Seneye de böyle etek gibi olandan bir aldım böyle kısa. Şu kadar böyle şey böyle şöyle ipek saten gibi. Şöyle saten arkadaşlar.
Chanel mi? Chanel galiba. Böyle ipekli, yani ipekli diye geçiyor. Aldım. Pareo aldım. Fırfırlı Mira'ya. Seneye de ben uzunlu alırım olmasa. Böyle mayo kumaşlarından olanlar var. Bu sene bunu giyerim denize giderken. Geçen sene mavi elbisem vardı. Doğru. Geçen sene mavi elbise almıştım ben. Onu denizde giymiştim. Bu sene o mavi elbiseyi yine öyle pareo gibi giyerim olmazsa. Ya da onu dışarıya giderken mi giysem bilmiyorum. Onun böyle yakası böyle sıkıyor falan ya. Arkadaşlar bu aldıklarım bugün böyle. Başka da bir şey almadım. Gelenler bunlar. Yani sonra eklediklerim şunlar. Şu. Bunları çocuklar alırken ben almıştım. Bir fazladan şey var, elbise var içerisinde. Bunları da sonra dedim böyle ihtiyaç.
Koydum aç şey.
Daha çoğunu da eledim yani içinde.
Çay koydum.
Tamam. Çay içeceğiz eşimle beraber. Böyle arkadaşlar birazcık işte şey yaptık eşimle. Konuştuk falan filan. Öylelikle birazcık rahatladık. Güle güle giyeyim, hayırlı olsun. Daha fazla mesela herkesin böyle ihtiyacı olan şeyi almak istiyorum ama limitim anca arkadaşlar. Ödemeyi nasıl yapacağım? İşte yani limitimi bitirdim. Diğer tarafta biraz daha limitim var aslında. Hani çocukların ihtiyaçlarını falan oradan alabilirim. Şu Rana ile Mira'ya şöyle bir şey alabilirim mesela. Kızım alıyor kendisi. Gelinim de alıyor yine arada eşi iş yaptıkça. Ben elimden geldiğince arkadaşlar böyle çocuklarıma hediye almak istiyorum. Hep alıyorum da. Barlas'a mesela bir tane takım alsaydım daha iyiydi. Şort aldım. Bir de böyle bir şey alıverdim arkadaşlar. Şimdi geçenlerde aldım şey böyle askılı takım. Halası da doğum gününde almıştı öyle bir takım. Yani aldık yine de. Yine de öyle bir tane bir tane alırız. Olmasa varsa bir tane daha öyle ev kıyafeti gibi alırım. Bunlar benim aldıklarım. Elbise de gerçekten hoşuma gitti. Böyle beğendim. Böyle sanki kumaş sert bir kumaş gibi duruyordu ama değilmiş. Ama bunun yakası da böyle sıfır yaka. Sıfır yaka ama denize giymeyeceğim için rahat olur. Boyu da o kadar kısa değil. İyi. Bir tane benim kısa elbisem var. Onu da giyiyorum. Biraz da zayıfla, biraz toparlayayım şey. Bugün spor yapmayayım arkadaşlar. Biraz bugün benim tansiyonum yükseldi. HH'ler tepeme geldi. Tansiyon niye yükseldi biliyor musunuz? Şimdi yemeği biz kızımı alıp geldik. Yemek yedik. Çorbanın tuzunu az koymuşum. Biraz tuz ilave ettim. O tuz da var ya öyle bir çok koymuşum ki arkadaşlar. Tansiyonum yükseldi. Benim kızımda da tansiyon sorunu çıktı. Şimdi biraz anne olarak da ondan da etkilendim herhalde. Tansiyon aletiyle ölçtü. Hissediyorum ben çünkü tuzlu bir şey yediğim zaman benim böyle vücutta böyle bir çarpışmalar falan oluyor. Hissedebiliyorum. 15.30'a gelmiş arkadaşlar. 15.30'da ne az değil. 11, 12 normal de. Hadi 13 olsa neyse 15.30 olmuş. Eşim bir limon falan sıktı işte. Biraz konuştuktan sonra.
Limon sıktı bir ben işte böyle limonlu çay falan içtim öylelikle. Şimdi o limonlu suyu yarım saat önce içtim. Gerçekten şu anda biraz daha rahatım. Ondan birazcık böyle gergindim gerçekten. Biraz atıştık gibi oldu eşimle. Onun da bir suçu var diyelim. Öyle sonunda konuştuk. İşi şeye oturtturduk. Böyle. Bir şey daha söyleyecektim. Bu arada Enes'in kediye şey aldık. Tüyleri dökülüyor. Onlara mama almak için girdik. Az miktarda mama aldım ben kediye. Tüyü dökülüp duruyor dedim. Ne yapmamız lazım? O zaten kısırlaştırılması lazımmış da onun için dökülüyormuş. Dedi vitamin verdi. Vitamin böyle bunu dedi içerse belki geçer dedi. Vitamin yetersizliğinden dolayı olur belki arkadaşlar, aldık. İşte o şeyler istedik Enesgil'den, pantolonları. Barlasın takımını da götürür veririz ya da alırlar burada. O oğlum alır. Şimdi kalanlar sadece Miray'ın pareosu. 2 tane mayosu gelecek. Bikiniyle mayosu. Ondan sonra terliğim geldi de terliğimi buzdolabına koydum tekrar. Buzdolabında buz tutuyor. Ayağına giyince biraz açılıyor ya. Yani biraz ayağımda çok şey duruyor, çirkin duruyor. O kadar güzel durmuyor. Ben bir ara öyle topuklu ayakkabılar, terliğim var benim topuklu. Giyerdim. Daha enerjik olurdum. İşte kaç kere söyledim videolarda. Şimdi o dolaba koydum, sabahleyin çıkartacağım, böyle bir giyeceğim ayağımı evin içerisinde. Biraz daha açacağım. Açılsın şu tam böyle şöyle giyiyorsun da şurası böyle sıkıyor şu kısmı. Onu biraz daha açtıracağım. Sonra tekrar dolaba koyacağım. Bayağı giyeceğim ama biraz açılsın diye. Sonra tekrar dolaba koyacağım. Tekrar öyle sıkan ayakkabılarda falan böyle bir zamanında okumuştum arkadaşlar. Böyle yapılıyordu. Buzdolabına koyuyorsun. Onu dar gelenlerde. Sonra onu giyiyorsun, açılıyor, tekrar koyuyorsun. Ya bir kere koysan açılanlar da vardır. Tekrar öyle öyle açılırsa açılıyor, açılmazsa öyle kalıyor işte. Öyle şu an dolapta benim terlik. Yemeği yedik bugün işte bezelye, pilav, oğlum gelin yemek yapmış, onlar gelmediler. Çok da yapmışım. Kızım da aradı işte yemekte ne var diye söyledik. Eve geçmiş o artık, yemekten vazgeçti. Bizim kalan yemeklerin hepsi çöpe gitti arkadaşlar. Bir sürü yemek, bezelye, pilav, çorba, irmik helvası yaptım. O yenmedi bile. Şey yaptım, döner aldım bugün. Ha, döner aldım. Döner yedik bayağı bir ekmekle. Çocuklar ekmek arası yaptılar. Şey kalmıştı, Adana kebap. Onu da koydum, o da yenmedi. Ondan da bıktık artık iyice ama döner iyi gitti. İyi dedik, epeyden beri almıyoruz, döner alalım.
Bugün biraz alışveriş yaptım. 800 falan tuttu. Yumurta aldım 30'lu. Yoğurt aldım. Salata yapmak için biraz domates aldım. İçecek şey aldık, kefir aldık. Meyve, hani yol üstünde BİM'den alıverdik arkadaşlar. Kahve almadık. Bak çaya baktık. Bergamot çay yok. Bayağı bir şeyler aldık da 600-800 falan tuttu. Ne aldık başka ya? Yoğurt. Önce girerken ekmek aldık. Oradan geçtik. Süt aldık. Oradan bir tane un aldım işte pizza yaparım diye. Ha, mantar aldım. Mısır aldırttım. Rana dedim git unutmuşum al gel. Mısır aldı geldim Rana. Muz alalım mı dedim. İtalyan onları iyi olmuyor alma dedi, almadık. Biraz sertti. Tavuk aldım. Bir gün tavuklu yemek kızım geldiği için tavuklu böyle sos yaparız diye. Onu aldım arkadaşlar. Öyle olunca yumurtası, tavuğu, mantar derken işte şey bir şey neydi başka bir şey daha aldım. Hani fiyat olarak yüksek olan bir şey. Derken 800 TL alışveriş yaptım ama video çekmedim. Biraz kötüydüm yani yemekten sonra biraz yattım. Halamın oğlu aradı işte kurban işi bizim yanımıza birisini daha bulmuş. Bakalım ayın 28'ine kadar bir düşünelim dedim ben, tamam dedim. O yardımcı oldu en uygunundan. Biraz kilo olarak az ama hani hedefimiz zaten kurban kesmek. Soracağım çocuklar da girebiliyor mu acaba? Kilo olarak 84 kilo yarısını çocuklarla beraber girebiliyoruz mu? Biraz yetersiz geliyor olabilir kilosu. Öyle olursa çocuklar da koyarız işin içerisine. Allah kabul eder. Böyle güzel şeyler aldım. Kızım iade edecek. Şimdi geldi ya Isparta'dan. O şort dedi ben giymeyebilirim. Belki iade edebilirim, etmeyebilirim de. Arkadaşına aldık tişört. Bedeni küçük anne dedi. Olmazsa onu da iade ederiz. Onu da alırız. Eşimin pantolonu da gelecek şimdi. Tamam demişler. Gönderelim demişler. Onu da yarın göndereceğiz. İki taneyi göndereceğiz. Bir tane gönderecekler. <laughs> Kızım gelince benim şişe donmuştu. Hiç fark etmedim. Krem istedim zannediyorum. Eşimin pantolonunu gri istemişim. Görünüyor orada. Gri diye yazıyor. Benim elime gelen o gün size videolarda görüyorsunuz. Aa ben böyle bir şey istememiştim falan diyorum. Acaba kızım mı gönderdi? Bana sürpriz mi yaptı anneler gününe? Telefon açtı sağ olsun. Yani birisi aradı, öbür kızım aradı, pasta gönderdi, öbür oğlum kahvaltı hazırladı. Ama yine de Allah Allah dedim. Ben böyle bir şey istemedim de bir kızımı arayayım dedim. Aradım. Dilara dedim sen bana bir şeyler mi gönderdin? Pantolon geldi. Yok anne vallahi <laughs> göndermedim dedi. Neyse öyle tamam dedim. Yanlış göndermişler. İyi dedim. Hani kremin yanında bir de dedim siyah göndermişler. Kremin bedeni M beden. Ha dedim S bedeni yokmuş. Small beden dedim. Herhalde M göndermişler.
Diye düşünürken oğlum dedi iyi dedi siyah büyükmüş onu ben <laughs> giyerim dedi. Bir de yanına hediye göndermişler diyoruz. Derken bugün kızım Isparta'dan geldi arkadaşlar. Baktım ki Rana dedim burada gri istemişim ben small beden istemişim dedim. Aa anne dedi onu dedi yanlış göndermişlerse dedi. Onu iade edelim dedi. Yıkamışlar eşi yani ben mesela giymeden yıkamıyorum ama bizim çocuklar yıkıyorlar arkadaşlar. Enesgil falan ya da hepsi yıkıyor. Öyle giyiyor. Biz Rana'la Miray'la ikimiz yıkamıyoruz. Miray da bazen yıkıyor falan da yıkamadan giyiyorum. Ben öyle yeni kıyafeti yıkamıyorum. Ben sanki o yeniliği gidiyormuş gibi oluyor. Ama yıkamış. Artık kabul ederlerse ederler. Etmezlerse geri gönderirler. Çünkü bizim istemediğimiz ürün.